Merhabalar. Ankara'dan sesleniyorum. Ankara'dan. Bugün arkadaşlarımla buluşmaya gidiyorum şimdi. Öyle vlog çekeyim dedim. Çek. Ankara vlogudur.
Ay. <laughs> Doracımla buluştuk. Merhaba. En sevdiğim insan geldi.
Ya.
Evet.
Sonra kim gelecek?
Kim gelecek?
Sevgilisi gelecek.
Benim sevgilim gelecek.
Önce ben vardım. Tekrardan belirtiyorum. Fiziken burada olmamam hiçbir şey değiştirmiyor.
Hiçbir şeyin anlamına gelmez. Vlog mu?
Yo.
Evet. Bakınız Alen Altuğ.
Merhaba.
Alen Altuğ özlenmiştir.
Merhaba, merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Görünmesi çok özlendi.
Merhabalar, merhabalar. Ben buradayım hala. Hiçbir yere gitmedim.
Hala burada.
Yanlış anlaşılmasın.
Hala burada. Görüyoruz. Kayra hala yok, görüyorsunuz. Bakın ben varım, buradayım.
Evet, aynen öyle.
Fiziksel olarak buradayım. Ben varım, bak gel tut. Bak hala değişen hiçbir şey yok. Kayra hala yok bak. Görüyorsunuz.
Allah.
Ne yapıyorsun kız?
Merhaba da vlogumuza.
Merhaba.
Arkadaşlar yanımdaki orkestra şefi. Bakın. Belki tanımıyorsunuzdur. Fotoğraf çekmiyorum ama siz bilirsiniz. <laughs> Geleceğin orkestra şefi işte. Parlayan yıldız. Orkestra şefinin sevgilisi aslında benim sevgilim. Gerek yok. Bakın.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Ey. Çok fazla görüşemiyorduk biz.
Bayağı oldu.
Arkadaşlar ben Mert'i Ankara'daki arkadaşlarımızdan daha fazla görüyorum, biliyor musunuz?
Doğru.
Ya. Ya. Merdo.
Efendim.
Akşam beni terk ediyor.
Ama ne yapabilirim? Bak yarın da yanında olurum, sonraki günde yanında olurum, ondan sonraki günde...
Ben. Arkadaşlar şimdi en son güncellememizden beri Dora sevgilisini yolcu etmeye gitti.
En son. Evet, içimiz buruk, kalbimiz kırık ama olsun.
Gara. Evet. Gözlerinin kızarık olduğuna bakmayın bu arada. Ağlamadı tabii ki. İşte ben giderken ağlayacak ama <laughs> alerji oldu o yüzden.
Evet, göz. Evet.
Onun dışında hemen şu öndeki manzarayı göstereceğim size.
Evet.
Mükemmel bir şey yaptık ya.
Ne yaptınız?
Alen bana doğum günümde fileli jartiyer alacak. Ben de Alen'e dantelli sütyen alacağım.
Wow. <laughs>
Çok iyi. Ya.
Bir anahtarlığın olsun dedim.
Aa.
<laughs> Teşekkürler.
Çok teşekkür.
Ruj sürmek istiyorum ama durmayacak bu.
Şunu süreyim.
Make-up tazeleyeceğiz. Public içinde de yapabilmeliyiz böyle şeyler.
Sen pudra kadınsın sanırım.
Ya benim parlıyor. Ben sevmiyorum o görüntüyü.
Ruj sürelim.
Ya. Hesabı isteyeceğiz.
Evet.
Toz toz. Ne yapıyoruz toz toz?
Şimdi bugün Tuva teyze sabah evde yokmuş.
Evden çıkacağım, hemen bitecek.
Yaptığım değişikliği size anlatıyorum hemen. Ya şu anda Gazi Osman Paşa Bulvarı'nın sonuna doğru bir yerde kalıyorum. Ve bugün Atakule'ye gideceğim. <laughs> Eski evimin olduğu yer. Atakule'ye kadar yürümeye karar verdim arkadaşlar. Ben yanlış hatırlamıyorsam 6. sınıftaydım. Daha Ankara'ya taşınmamışız. Adana'da yaşıyoruz biz annemle. Tuba teyzenin evine gelmiştik. O yine bu taraflarda oturuyordu. Annem de <laughs> bizi Atakule'nin oraya götürmeye çalışıyor. Ve hani annem de o zamanlar çok hani Ankara'da yaşamış tabii, Ankara'yı biliyor ama hani o kadar net hatırlamıyormuş. Biz karda, kışta, yemin ederim Şubat'tı çünkü ara tatilde. Annemle beraber çıktık, yürüyoruz. <laughs> Ama yani yürü yürü bitmiyor, tamam mı? Anneme diyorum ki anne hani artık gelmedik mi? Annem diyor ki yok yok işte şey hani şuraya çıkalım, oradan dolmuşa bineriz, şunu yaparız bunu yaparız falan diye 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 diye. Kadın beni Hoşdere'ye kadar yürüttü. <laughs> Biz oraya kadar yürüdük. Yolda da ben anneme şeyi anlatıyorum. O zamanlar ben şeyi çok seviyordum, bu sosyal bilgiler, inkılap mı, tarih mi? Hani 6. sınıfta her neyse o dersi aşırı seviyorum, tamam mı? Yani her bir şeyi ezberimde, her şey aklımda falan böyle. Yol boyunca kadın başının etini yedim yani. Tüm hani 6. sınıf 1. dönem ders şeyini, müfredatının hepsini anlattım yani anneme. Kadın da yapacak bir şey yok, dinledi çünkü beni o kadar yürütüyor. Neyse de hani benim üzerimde, Adana'da yaşıyoruz biz ya, şey mont vardı böyle ince montlardan var. Çünkü Adana'nın soğuğunu o yani sadece o kadar şey olabiliyor. İşte üzerimde ip ince mont, böyle kar yağıyor falan. Biz annemle bildiğin yürüdük. Birazdan çıkacağım yokuşu göstereceğim. Yani biz buraları yürüdük. <laughs> Anılı, ya travmalarım birazcık depreşti. Ama ben kendim kaşındım. Bunu yapmayı ben kendim istedim yani. Hemen gösteriyorum. Şöyle. Ya burası böyle yokuş çıkıyor. Ondan sonra inecek. Sonra tekrar çıkacak. Atakule'ye doğru gidecek. Böyle çiçekleri ne kadar güzel yapmışlar. Bakar mısınız? Soracaksınız. Neden yürüyorsun? Aptal mısın? Yani otobüste o kadar sıcak havayı çekeceğime temiz hava alırım. Şu manzarayla yürürüm. Bakın. Yeşil yeşil. Öyle. Hedef göründü. Arkadaşlar mahalleme geldik. Bakın hemen evimin sokağını göstereceğim size.
Şurası. Şuradan girince bizim evin sokağıydı. Gerçekten çok garip hissediyorum şu anda. Tada! Şimdi Arzu Hoca'nın kursundan arkadaşlarım var. Onlarla buluşacağız. Bir de buraya özgü bir koku var. O kadar nostaljik hissettiriyor ki bana şu anda. Ben Ebru.
Ben Mina.
Ben Defne. Ben Duru her zamanki gibi. Matcha. Defne matcha deniyor. Dene.
Merhabalar.
Yorumlarını yap.
Evet. 3 2 1.
Yeşil çay diyor.
3 2 1. Ay korkunç bir şey.
Hayır saçmalama, yeşil çay.
Bir şey söyleyeyim mi?
Süt tadı geliyor zaten. Süt tadı.
Süt ama böyle ayranla marine olmuş bir süt.
Abi. Ayran.
Bir günde bitirmem lazım.
Güzel duruyor ya şey içeride şeyleri falan.
Şurada da resim var.
İçecekleri de bol. Servis servis.
Şimdi dondurma aldık.
Çekiyor mu?
Bizim eski evin önünden geçiyor. Az önce çilekli ne denedik? Çilekli balsam ne?
Zeytinyağı. Izgara çekirdeksizi.
Çilekli balzamikli karabiberli.
Karabiberli, evet. Balzamik yoktu bu arada.
Çok garipti.
Balzamik alamadım.
Beğenmedik.
Onaylamıyorum.
Evet, sonradan yaktı çünkü çok fena bir şeydi.
Ve şu an yavaş yavaş aşağı doğru gidiyor böyle.
<laughs>
<laughs> Yavaş yavaş yakarak. Yani.
Evimiz.
Hatta önüne barikat falan kurdular.
Üzücü. Ne güzel mahalle ya. Mahallem ya. Mahallemin güzelliği ya. Şuna bakın. Ferah ferah. Bak manzaralı. Bak, gün batımı falan. Ya. Defne ile tanıştığımız yere.
Evet be.
Çok güzel yer ya.
Bir ara buraya geliyordum. Ve o zamanlarda balem iyiydi.
Sen bale yapmayı seviyordun ya o zamanlar.
Evet.
Balet falandın yani.
Gerçekten seviyordum.
Evet.
Önden alacağım biletleri en önden. Gidelim hayvan gibi izleyelim Guns N' Roses.
Günaydın. Bugün İrem'le buluşup kahvaltı edeceğiz. O yüzden şimdi fit check.
İrem'im.
İzledin mi?
Filmine gittin mi? Gitmedim.
<gasps> İrem nasıl?
Gitmedim. Sen gittin mi?
Tabii ki. Ağladım ben.
Bak o yüzden gitmedim işte.
Bunu çok çirkin yapmışlar. 430 lira ama ya. 430 ne?
Hangisi anne? Bence bu. Ha.
Köpek maması gibi gerçekten. Denemiş ol. Denemiş ol. Deneyim. Bunların hepsi bir kazanım. Düşük tutalım beklentilerimizi. Bunun daha iyi olması lazım. O bu güzel olacak ha. Çok daha iyi. Yapısı bu olan şeyleri seviyorum bu arada. Tam jelibon gibi değil çünkü. Ben küçükken yiyordum böyle şeyleri. <laughs> O yüzden. Ay bunu çalkalıyorduk önce, dur. Ne dedim? İrem Turescu. Beğendim, mutluyum, yaşasın, param boşa gitmedi.
Ben çok heyecanlıyım. Doğayla buluşacağız birazdan. Doğacımla.
Bayağı bir heyecan. Vlogumun beni en mutlu edecek kısmını sabote etti. Çünkü telefonu kapatmadı.
Burayı koy, burayı koy.
Telefonu kapatmadı.
Ama bana ne, ben Rurum'la o an görüşmek istiyordum.
Evet, o da olur. O da doğru.
Ne yapalım? Sen çek. Bunu hep yapacağım sana.
Allah Allah, doğa, doğa.
Hadi let's.
Ben geri geldim. Yeni gelmedik, geri geldik.
Evet.
Güzellik ya. Saçları ne kadar uzamış bu arada.
Aşırı ama kestireceğim bunları son görüşün.
Ama bayağı sağlıklı uzamış bu arada. Ne demek?
Düzlüğüne kanma. Düzlüğüne kanma.
Gerçekten mi? Yasemin gelmeden önce kesti. Yasemin'e kestirdim.
Abi iyi ama.
Elime kendi telefonunu tutuşturdu. Oradan video çektik. Benden çekmedik.
Senin kameran niye daha güzel çıkıyor be? Benimkinden. Oha çok beğendim.
Doğadaki videoyu da alıp belki koyabilirim.
Her şey yaşanabilir.
Ama orada çok boş yaptık ya.
Şimdi dolu mu yapacağız? <laughs> Ben kamera açınca çok cringe bir insana dönüşüyorum.
Ben de. Bizim şey rutindir bu.
Tabii.
Hep.
Tırnağım düştü. <laughs> Bu arada fark etmedin sen ama bunu da takacağım onu. Yabancı dil işte sınavı 5.30'da bitti. 6'da evdeydim. Gururumla buluşacağım niye duşa girdim? Çünkü saçım maçım zaten saç yapmak ne? <laughs> Hani sınav değil mi? Saçım maçım da bok gibiydi. Duşa girdim. Saçımı yaptım. Tırnaklarımı taktım. Kendime bir bakım yaptım.
Güzellik ya.
Ya.
Biz böyleyiz. Saracak sandım. Doğayı bir hocası aradı. O yüzden beni terk etti. Dün götüm dondu. Bugün hava güzel. Maksimum gömlek giymelik kadar soğur diye düşünüyorum. Geri geldi.
Kayıtta mıyız? Çantamızda bir adet pudramız var.
Pudra ama ömürlük.
Ömürlük pudra. Sonra direkt parfümün kendisini getirdim. Çünkü neden olmasın? Burada parfümümüz var. Leoparlı şal unexpected.
Oha. <laughs>
<laughs> Bir de bunlar var işte, ruj falan. Böyle.
Bizim amacımız el kremiydi ama.
Aa, onu bulamadık. <laughs>
Ankara'm cildimi kuruttu çünkü. Arkadaşlar doğanın yavaşlığı peki. Karşılıklı oturmak arzu etmedik. Yan yana daha samimiyiz. Öyle. Ve biz... Ne alaka? Neresi var Doğa?
Yalan söylüyorsun. O ses tonundan anladım ben. O yalanı sezdim. Bıçak altı.
Saçma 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 konuşma ya. Valla.
Kaba. Bayağı kaba.
Ne kapı?
Bunu bana airdrop yap. Yalnız overthink şarkılarından böyle bir eski şarkılara geçtim.
Bayağı bildiğin depresyonluk şarkılar falan açtılar. Ama kötü değil yani. Şikayetçi değilim.
Sen de çok cringe bir şey yapmak ister misin benimle?
Dur. Ben bu kızı İstanbul'a taşıyacağız arkadaşlar.
Dedikodusunu yapıyor sandım. Sen buraya gel.
Ben buradan kaçtım. Biraz denizi kudurtalım. Burada deniz tipli çok fazla insan var. Ya böyle şey vibesal olarak benziyor. Denizin tipine benzemiyor bu arada. Ama tam bir öyle bir çok bilmişlikle konuşuyor. Doğanın lip kombolarını deniyoruz. Dudak kalemi güzel. Beğendik.
Bence bu arada çok yakıştı.
Ve dolgunlaştıran gloss'unu deniyoruz Doğan'ın.
Bence bir şey değil mi? Bence çok güzel oldu. Bekle.
Güzelimdir.
Oha, gözlerim çekmiş gibi, fark ettin mi?
Ben dedim de baksana.
Senin de mi öyle? Bakayım.
Baksana.
Senin kirpiklerin ama doğal da uzun bu arada. Ben onu fark etmiştim.
Panorama yüzünden bence.
Benim ben kirpik fetişçisiyim. Kirpiklere bakarım. Benimki kısa, seninki uzun.
Genel olarak erkoların kirpikleri hep çok güzel oluyor.
Evet ya. Keşke benim de olsa.
Günaydın.
Ha, hatırlat dediğin işte. Geri zekalı. Tahmin edeceğim. Beautiful bir şey mi? Çok kendime aşırı salak yani. Hayırlısıyla tırnağımdan dolayı şart. Çok güzel. Aşırı. No, it was not horrible, but it was not like what I expected. Merhaba.
<laughs> Çok güzel gözüküyor ama bunu nasıl yiyeceğiz?
Kahvaltıya geldim.
Bayağı iyi bu arada.
En estetik şey de estetiksiz hale getirmek.
<laughs> Gerçekten her çok soğuk.
Bizdir. Doğan'ın ikinci gün lip kombosunu deniyoruz arkadaşlar. Kalemi dünkü mü?
Aynen.
Karanlıktı ya, çok görmemiştim. Bu dudak kalemini bayağı beğendim bu arada. Çok kolay sürülüyor. Normalde mesela dudak kalemi sürerken ben önce altına nemlendirici sürmem gerekiyor.
Değil mi?
Buna gerek yok.
Ha, oha o kadar.
Bayağı kaydı yani. Tamam. Alen dostimizi yanımıza çağırdık. Şimdi ruju deniyoruz. Pat pat mı? Böyle mi?
Bence pat pat sür, öbür türlü sürersen çok renk olabilir.
Güzel ama.
Orada evet güzel duruyor özellikle ışıkta.
Abi.
Ne oluyor lan? Öyle merhaba. Oh my god.
Geçen gün Alen Altuğ'yla çok az şey çekmişim. Böyle bir şey olamaz. Bu dostuma nasıl çok az video ayırmış olabilirim? Ya.
Bu gözlük sana çok garip bir hava kattı ama ne havası kattığını hala çözemedim.
<laughs> Biliyorum çünkü Ice Latte'mde burada ikisi de bunu. <laughs>
Manyak ya.
Oh. Ey abi, ne yaptınız?
Bak şimdi.
İşte havalı olmak bunu gerektirir. Anlatabiliyor muyum? Bak, Ice Latte'm de Ice Latte.
Herhalde.
O gözlüğün erkeklerdeki duruşu.
Ice RTC.
Başaramadık abi.
Biz dağcılar Ankara yokuşu çıkıyoruz. Değil mi Mert?
Ankara'da
Evet. Şunu.
Oh.
İşte bu. Evet. Oh.
Hey. Gördüler zaten, oraya geldiler.
Çok ayıp değil mi?
Ne?
Aspava'nın önünde yemek yemek ne demektir?
Evet.
Evet. SSK soğanlı mı yenir, soğansız mı yenir sizce? Bence soğanlı yenir.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Abi soğanlı.
Soğanlı yenir ama ben trene bineceğim birazdan.
Beni hiç ilgilendirmez.
Zamanında bir gün trene bindim, tamam mı? Bir de tren arıza yapmıştı yolun yarısında.
Tamam anladım.
Yanımda da bir tane teyze oturuyor.
Aa, ben bu hikayeyi hatırlıyorum.
Ama ağzı bir sucuk kokuyor. Bir böyle bir böyle buram buram ama. Ve sürekli bana dönüp konuşuyor.
Oo.
Ya zaten çok kötü bir yolculuktu o ya.
Size de anlatıyorum.
Koymayacağım. Bana ne? Çok laf attın, koymayacağım.
Hayır. Bir insan evladı
İsteyen var mı? Mantar seven var mı?
Ben severim, isterim.
Aspava'ya gelmeden önce yemek
Gel gel.
Bundan yiyebilir miyim?
yer mi?
Aşkım yemek şu anda yemesem konuş.
Çok güzel.
Başarmak sadece ama güzel.
Yiyorum.
Aşırı güzel.
Ben bak şunları paket yaptıracağım.
Yiyecek.
Bu kalanını yumulacağım.
Atan dur.
Tamam. Dışarıda.
Bak, ha ne?
Şurada.
Şurada, burada. It's burada.
Burada mı orada mı?
Rezil. Bu dükkan rezil. Ben diyorum çalışmayın diye. Ben de çalışıyorum. Yani her şeyi bir saniyede toplayacağım diye benim üstüme dökme gibi bir gerginliği bana yaşatamazlardı. Çok teşekkür ediyorum öncelikle Göçmen Aspava'ya. Aa, reklam verebiliyor muyduk?
Gelmeyin.
Vermişiz. Esat.
Sağ ol kardeşim, sağ ol. <laughs> Bu sefer 20 kelimesi ve dondurma. Ve elimizde künefeler var ve Mert'in gözlüğünü çaldım çünkü benim oldu artık. Ne anlatıyorsun lan? Ne anlatıyorsun? Satmıyoruz kardeşim.
Beni içeriden çekersin ha. Dışarıdan da böyle görünüyor. Ahmet.
Evet arkadaşlar, dostlarım benim bu Ankara ziyaretimi yorumlayacaklar.
Duru iyi ki geldi. Onu çok özlemişiz. Ben ne kadar İstanbul'a gelemesem de çok kötü bir arkadaş olduğum için ama Duru çok iyi bir arkadaş olduğu için geliyor. Ve Duru'yu çok özlemişim. Biz niye böyle görünüyoruz peki?
Nur gibi parlıyoruz maşallah bize.
Sabahtan beri çok kötü görünüyorum. Duru geldiği için çok teşekkür ediyorum. Duru'yu çok seviyorum. İnşallah kısa zamanda biz Duru'yla yine görüşürüz. Doğacığım buyurun.
Benim sosyal pilim bittiği için bugün çok etkili bir karakter değildim hayatında. Dün iyiydim bence. İyi bir başarı gösterdim.
Abla ona göre yorumlamıyor videoyu.
Sana ne?
Videoyu yanlış anladı.
Sana ne?
Olmaz.
Neyse. Ben ziyarete geleceğim seni bir dahakine zaten. Onu hallediyoruz.
Evet, Duru geldi, şimdi de gidiyor. İyiydi. <laughs> Ne zaman geldi, ne zaman gitti. Zaman çok hızlı ilerliyor. Tuba ablama da selamlar.
Duru gitmesin. Gitme.
Hashtag Duru kalsın.
Evet, hashtag Duru kalsın, gitme. İyi ki geldi.
Hashtag Duru Ankara'da daha iyi.
Bir daha gelsin. Derse bize inşallah. Biz de onun yanına geleceğiz.
Tabii tabii inşallah. Ben gidiyorum arada.
Çok seviyoruz. Gelecek.
Biz Alen'le aynı okuldayız.
Evet.
Ben Duru'yu son zamanlarda Alen'den daha fazla görüyorum.
Doğru. Neyse çok seviyoruz, çok seviyoruz. Biz de geleceğiz. İstanbul Operası'nın gelecek solisti.
Ama adamın sorusuna o kadar cevap vermedin ki.
İstanbul Operası'nın gelecek solisti Manifest Manifest.
Bye.
Görüşürüz.
Sen çekme habire sen de ya.
Hanım Dora Hanım. Bu haftaki ikinci gar ziyaretiniz hakkında neler düşünüyorsunuz?
Ya öf. Yani birisi de geldiğimde ayrılmasa buradan ya. Evet gerçekten ben artık insanları karşılamak istiyorum. Ben burada ayrılık istemiyorum. Birinci benim.
Ben de ikinciyim. Bu ağlasın.
Ben de üçüncüyüm ha.
Ağla.
Sarsın. İşte arkadaşlar. Duru birinci. Aha işte bu. <laughs> Bravo.
Geri
Bravo, bravo.
Bak Duru arkadan. Biz de Duru'yu çekelim.
Duru'yu yolcu ettik. Darısı bizim de İstanbul'u onu ziyaret etmek olsun inşallah.
Tabii. İnşallah.
Kendine dikkat et Duru. Üzülüyorum. Bozmamaya çalışın. Çok seviyoruz Duru.
Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.